Anlamadım ya. Ahmet yok, Mehmet yok.
Mehmet abi hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Saatler olsun.
Sağ ol.
Ne kadar güzel olmuşsun sen öyle.
Güzel güzel güzel.
Çok harika olmuşsun.
Diyor bir de bana duş aldım, ben duş aldım.
Kim tıraş etti seni?
Zeki tıraş etti Zeki.
<laughs> Berber Zeki. Allah razı olsun, eline sağlık.
Zeki tıraş etti.
Para vermeydin ha?
İyi. Ne parası para?
<laughs> Bir de paramı vereyim bu saatten sonra dayı.
Bir de param mı ki?
<laughs>
Vallahi ya. Ama lan tam bak güzel yerde açtık ha. Burası güzel. Güzel bak. Her, burası açık ama her taraf açık.
Ya bu açık canım ya.
Tam şey, simitçi de burada her şey var. Her şey var.
Sensiz simitçi olsun, biz önemli değil, biz iş yapmayalım.
Yok o amaçla demedim ben. O amaçla demedim ben. Gece orada da var. O tantuni orada da var.
Ya tantuni her yerde var. Karşıda var, burada var, orada var.
Bu orada da
Her yerde var Mehmet abi. Simitçi, kolacı.
her yerde var.
Sıkıntı ne?
Bir şey yok.
Sıkıntı yok. Keyfine bak.
Yok.
Ama bugün çok yakışıklı olmuş Mehmet abi ya.
Güzel ya.
Ya bugün gerçekten Mehmet abi ayrı bir yakışıklı olmuşsun.
Güzel güzel.
Ha sanki tadın yok abi. Sanki tadın yok.
Pek bir şeyim kalmadı ha.
Niye?
Bir iştahım kalmadı artık. Sana böyle hayattan bezmişim ha.
Her şeye doydun ya Mehmet abi, ondan ha. Mehmet abi her şeye doydun ya. Para çok ya.
Diye lan nerede şu? Bir de şey aldım buna.
Bir de para az dedi.
Yok demedi, öyle bir şey demedi, yok demedi.
Demedim bu niye az?
Demedi yok. Bir onu da verdim ha. Onu da verdim.
Sen sıkıntılısın abi. Akşama kadar kalsan buradan millet o 100, o 200, o 50.
Onu da verdim. Bir de tut onu da verdik. Böyle onu da verdik.
Ya. Yenge kızmıyor değil mi eve erken gittin mi? Ne işin var Mehmet burada demiyor değil mi?
İyi ya. Bir şey demedi. Kardeş benim hanım bana karışma hakkı yok.
Var.
Ne, niye?
Bir eşin, bir hanımın erkeğe karışma hakkı var.
Ha niye?
Yanlışları varsa düzeltmesini söyleyecek. Şunu yapma, bunu yapma diyecek.
Ama tam yani bir yanlışım da yok.
Yok olduğu zaman diyorum, senin için demiyorum mesela. Mesela bir yanlışın olursa, bir hatan olursa seni uyarmakta haklı. Seni uyarmazsa kim düzeltecek, kim uyaracak, nereden bileceksin hatanı? Doğru mu?
Doğru. Ha.
Kalsın da dayı birazdan. Daha ben içmiyorum, sağ olasın.
Hı?
Teşekkür ederim, ben sigara kullanmıyorum. <laughs>
Sigaram temiz ha.
Biraz daha. Şimdi.
Ver bir tane ben yakayım ben.
İçeride yapmak yok.
Burada değil, dışarıda çekeyim.
Burada içeride içeriz he.
Dışarıda.
Burada yok.
La bir şey satmadın mı sen? Bir şey satmadın mı? Hiçbir şey satmadın sabah.
Mehmet abi daha sabah sabah.
Allah Allah.
Bir siftah atsana abi.
Atayım.
Geri alma ama ha.
Yok ya almam ya. Bismillah.
Ne oldu, vaz mı geçtin?
Yok. Sen koydun cebime.
At o kağıt at ha. <laughs> Mehmet abi kağıt at ha. Mehmet abi kağıt at.
Bunu atmam.
Abi kağıt at ki.
Atmam.
Abicim.
Bunu biri verdi bana.
Abi kağıt at ki bereketli olsun.
Yok abi bunu atmam. Atmam bunu.
Mehmet abi.
Bunu atmam.
Abi 1 lira nedir, yapma kurban olayım. At şunu ya.
Pardon.
Abi at ya, 10 lira at var ya. Tam 5 lira olsun ver.
Yok. Yok. ÇİÇEKÇİ'YE borcum var. Gül yaptırayım mı?
<laughs> Abi öyle deme.
Bak 10 lira istiyor benden.
Adamın parasını vereceksin. Mecbursun. Anladın mı abi?
Vereceğim. Veririm.
Adamın o hakkı.
Veririm.
İsteyecek tabii ki.
Ben sonra ben hiç parası yaptırmam ben.
Bir daha çiçek istemiyorum ki ben senden.
Yaptırmam ben.
Çiçek yaptırma.
Yaptırmam. Rezil etti beni ya.
Yani birbirimize yalakalık yapmaya gerek yok. Abi kardeş olduk.
Ben rezil etti, rezil etti beni.
Biz abi kardeş olduk artık. <laughs> Neye bakıyorsun sen?
Bir şeye baktım.
Neye baktın?
Boş.
Ayıp ama.
Ye.
Otur geç yerine otur.
O amaçla değil yani. O amaç.
Ne amaçlı abi?
Boş ya.
Sen can kurtaran mısın?
Zaten.
Ney zaten?
He?
Zaten ney?
Hep ayıp. Hep ayıp, hep ayıp.
He?
Hep ayıp zaten. Hep ayıp.
Abi ayıp abi. Başkasının namusuna bakılmaz. Bunu öğren.
Evet, evet.
Başkasının namusuna bakılmaz.
Ye.
Bunları öğreneceksin.
Ya baktığımız falan yok da zaten de. Baktığımız da yok.
Bakma, bakma namusuna, bakarlar namusuna demişler, anladın mı?
Ya zaten baktığımız yok da. Yani. Bak.
Ne amaçla baktın abi o zaman sen şimdi?
Öyle seyrettim sadece. Seyrettim.
Sanki güvercin seyrediyorsun.
Kablo işte burada.
Sigarayı versene Mehmet abi sana zahmet. Göbekten açılmıyor ki çekmece.
Mehmet abi bizim kasiyerimiz. Bundan sonra paralar Mehmet abi de toplanacak.
Göbekten bir şey gözüktüğü de yok.
Mehmet abi yok dayı. Arabada kaldı. Ay ay.
Tamam.
Bak. Bundan sonra Mehmet abi seni buraya ben müdür yaptım, tamam mı?
Eyvallah aslında eyvallah.
Sen buranın müdürüsün bundan sonra.
Hey, yemin ederim vallahi.
Sabah erken geleceksin ama. Sabah 8 akşam 8.
Vallahi eyvallah. Bu he.
Tamam mı abi? Her akşam yemeğini alacaksın, yemeğini cebine koyup gideceksin. Tamam mı abi?
Evet.
Bundan sonra kravatlı bekliyorum seni.
Evet.
Tamam mı abi? Senin müdür olarak görevin ne şimdi?
Evet. Kasiyerim kasiyer. Burada.
Tam kasiyerin görevi nedir?
Şey yani şey ne diyorlar ya? Şey ya. Ne diyorlar ona ya? Sekreter.
Sen sekreter misin abi?
Ya evet he.
Ne sekreter abi ya olur mu?
Değil mi?
Sen kasiyersin abi.
Kasiyer.
Sen müdür mü olmak istiyorsun, kasiyer mi olmak istiyorsun?
Kasiyer. Kasiyer.
Kasiyer mi olmak istiyorsun?
Hmm. Burada para toplanacak.
Ha sen diyorsun paralar benden sorulur diyorsun, öyle mi?
He benden he.
Akşam olunca toplayacaksın. Ne yapacaksın topladıktan sonra parayı?
Sana mı? Sana ver teslim edeceğim.
Sen de kalsın.
O benim değil.
Sen de kalsın.
Benim değil ki.
Öyle mi?
Benim olmayan mal ellemem ben.
Sen adamsın Mehmet abi.
Benim olmayan parayı kuru 50 kuruşunu bile ellemem.
Sen adamsın abi.
Ellemem.
Sen adamsın abi.
Ellemem. Ellemem kardeş. Bak bir sürü kamera var burada.
Sen adamsın Mehmet abi. He abi.
Hep izleniyor.
Hep izleniyor abi.
Çekiliyor, izleniyor.
Tabii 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 tabii.
Öyle kolay mı ya para çalmak?
<laughs> Sen para düşürdün mü hayatında abi hiç?
Hayatta.
Hayatta hiç düşürmedin değil mi?
Kesin hayatta. Bu yaşıma geldim daha 50 kuruş bile düşürmedim ben.
Helal olsun Mehmet abi sana.
Daha bu yaşıma geldim 50 kuruş bile kaybetmedim.
Sen hiç düşürmedin değil mi paranı abi?
Hayatta kesinlikle.
Niye abi? Gözün açık mı?
O para he?
Gözün açık mısın sen?
Göz açayım ben.
Öyle mi?
Göz açayım. Göz açık evet. He.
Anladım.
Yamanım yaman. Yamanım.
Anladım abi.
Yamanım. Kimse de paramı kaptırmam. Daha bugüne kadar kimse benim paramı almaz.
Kaptırma zaten.
Çarpmadı.
Çarpamaz zaten.
Çarpma almaz da.
Alamaz zaten.
Yok.
Bir ara bir 200 lira mevzusu oldu komşuyla. Orada da herhalde bir yanlışlık oldu.
Nerede?
200 lira mı aldı?
Ha şeye.
Orada sanki bir yanlışlık mı oldu yoksa aldı mı?
Vallahi ben öyle gördüm.
Şimdi tam emin değilsen de
Tam aslında eminim. Aslında ben aldı biliyorum.
Allah Allah.
O para aldı.
Ama kameradan izletmiş sana. Kameradan izlemişsin.
Ama bilmiyorum ki.
Kameradan izlemişsin.
Evet tamam da vallahi bilmiyorum. Ben aldı çıkarıyorum ben.
Almaz almaz. O abi komşumuz
Bu arada ya ben yanlış gördüm.
inançlı insan. Yani öyle kul hakkı mulak hakkı yiyecek bir adam değil. Yanlış düşünme.
İşte ya ben yanlış gördüm ya alındı biliyorum ben.
Yanlış görmüşsün abi. Tam emin olmadığım bir şey lafını bile atma.
Çünkü hep iki, tamam ama çünkü hep 200-200 verdim ben. Orada bir sıkıntı yaşandı.
Evet.
200 verdim o para geri gelmedi bana.
Geldi de sen bilmiyorsun abi.
Gelmedi. İşte bilmiyorum ki. Bilsem.
Buradan arkadaşlara video izledikleri için bir teşekkür eder misin abi?
Çünkü bana hep 200-200 verdi. Buradan video izlediğiniz için Allah razı olsun.
Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi seviyoruz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Hep işiniz gücünüz rast gelsin.
Kendinize iyi bakın. Lütfen like, beğeni.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Like ve beğeni, like ve beğeni, like ve beğeni güzelliğinizi, sempati, abonesi, güzelliğinizi, güzelliğinizi, sempatinize.
Like, beğeni ikisi aynı şey kapıya çıkıyor dayı. Abonenizi. Aboneyim, abone, bilet. Allah'a emanet, görüşmek üzere.
Allah'a emanet görüşmek üzere.